Merhaba, Ayşenin İğne Oyaları 36 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün görmüş olduğunuz bu güzel yazmama gene çok şık, çok güzel bir model hazırladım. Yapılışını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben şöyle renklerimi hazırladım hanımlar. İplerimiz, renklerimiz hazır. Hemen yapılışına geçelim. Yapılışına da geçmeden önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil işaretini de tıklarsanız yeni yüklediğim modellerden, videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hanımlar, gerçekten çok şık, çok güzel bir yazma. Şöyle bakın, hem içinde küçük çiçekleri hem de büyük çiçekleri, gülleri olan çok güzel bir yazma. Buna daha önce de gene birkaç model hazırlamıştım. Şimdi gene bugünkü modelimiz de çok güzel olacak inşallah. Şöyle zürafamız da hazır. Zürafamızı da çektik. Hemen başlayalım. Ve yeşil ipimi alıyorum ve şuradan düğümümü atıp başlıyorum. Ben şöyle ters tarafından zürafasını yapıyorum hanımlar. Ters tarafa kıvırıp düz taraftan modelimi koyuyorum böyle. Hemen düğümümü atıyorum ve başlıyorum. Şöyle fazla ipimi de alayım buradan. Şöyle gene her zamanki gibi bir iki zürafa yapıyorum. Modelimi koymaya başlıyorum. Şöyle yapalım. Hemen zürafama geçiyorum. Biraz zürafalardan büyük bir geçiş yaptım. Geriye dönüyorum. Şöyle ben buraya yaprağımızı yapmaya başlıyorum. Şöyle iki tane pırpır yapıyorum. Normal iki tane pırpırımı yaptım. Hemen ipimi baştaki pırpıra geri getiriyorum. Şöyle Geriye getirdim. Hemen buradaki zürafama geçip pırpırıma geçip bir zürafa yapıyorum. Şöyle tekrar içine geriye dönüyorum. Tepesine minicik bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Hemen ipimi aşağıya indiriyorum. Devam ediyorum. En aşağıya iniyorum. Çok germeden inişimi yaptım. Devam ediyorum tekrar. Şimdi ortaya uzunca bir pırpır yapıyorum. Çiçek zeminim için şöyle pırpırımı yaptım. Devam ediyorum. Gene hemen onun yanına bir yaprak yapacağız gene. İki tane pırpır yapıyorum. İpimi getiriyorum baştaki pırpırıma. Hemen zürafamı yapıyorum. Geriye dönüyorum. Zürafanın içine minicik bir pırpır yapıyorum. İpimi indiriyorum aşağıya. Böyle bu şekilde yapraklarımızı, çiçek zeminimizi hazırlıyoruz hanımlar. Devam ediyorum. Hemen aşağıdaki zürafaya ipimi indiriyorum.
Devam edelim. Şöyle bir iki boş zürafadan sonra ara modelimizi koyalım. Zürafama geri dönüyorum. Ara modellerini siz istediğiniz şekilde koyabilirsiniz hanımlar. Ben şöyle buraya iki minik pırpır yapıp geçeceğim. Devam ediyorum. Şöyle hemen gene geriye dönüyorum. İki tane zürafa koyduktan sonra geriye döndüm. Hemen gene pırpır yaptım. İki tane pırpır yapıyorum. Devam ediyorum. Yazmanın içinde de böyle çok küçük çiçekler şunlar olduğu için hanımlar bakın. Şöyle şunlar olduğu için ara modelini böyle pırpır şeklinde koydum. Böyle bir iki tane daha zürafa yapıp hatta şurada bırakalım. Şöyle hanımlar, alt zeminimiz böyle bu şekilde devam edip gidecek. Hiç uzatmadan hemen çiçeğimizin yapılışına geçelim. Diğer taraflar daha sonra tamamlayalım. Hemen rengimi ipimi alıyorum ve başlıyorum. Evet hanımlar, şöyle rengimi aldım. Hemen buradaki ortadaki pırpırıma düğümümü atıyorum. Başlıyorum. Şöyle bu aradaki ip kalabilir. Arada yürüsün gitsin, onda sıkıntı yok. Hemen şöyle minik bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine geriye dönüyorum. İpimi indiriyorum aşağıya, bir sinek kanadı yapıyorum.
Şöyle sinek kanadımı yaptım hanımlar. Şimdi ipimi yukarıda buradan değil, hemen ilk yaptığım şeyden pırpıra getiriyorum ilk yaptığım. Şöyle bakın, biraz da bunun üstünden üstünü geçecek şekilde şöyle ipimi getirdim. Tekrar geçiyorum buraya. İpimi tekrar döndürüyorum. Gene hemen aynı Keloğlan modelinde yaptığımız gibi hemen üstünden, diğerlerinin üstünden geçecek şekilde ayarlıyorum. Düğümümü sıkıyorum şöyle. Devam ediyorum gene. Hemen minik bir pırpır gene yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Geriye içine dönüyorum. Aşağıya iniyorum. Sinek kanadımı yaptım. Bakın hanımlar, ipimi buradan değil, iğnemi şuradan geçiriyorum. Şöyle üstünde duracak şekilde geçişimi yaptım. İpimi sıkıştırdım. Devam ediyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Şöyle gene aynı şekilde yapıyorum. Şöyle bakın. İpimi geçirdim hanımlar. Biraz daha şöyle tutalım. Tamam, devam ediyorum gene. Bir tane daha yapalım. Minik pırpırımı yaptım. Geri tepesine çıkıyorum. Sinek kanadımı yapıyorum. Hemen buradan değil, şuradan iğnemi geçiriyorum. Şöyle bakın. Tekrar ipimi aşağıya alıyorum.
İpimin geçişini ayarladıktan sonra ipimi sıkıştırdım hanımlar, düğümümü. Şöyle. Şöyle bir açalım. Bu şekilde çiçeğimizi tamamlıyoruz hanımlar. Hemen şu ipimizi buradan alıyorum. Minik bir pay bıraktım. Altta kalanı da en dipten aldım. Şöyle biraz yukarıya çekerek çiçeğimizi de düzeltelim. Böyle bu şekilde hanımlar. Çiçeğimizi bu şekilde tamamlayacağız. Ben şimdi diğer renklerimi de koyacağım. Minik de bir ütü yapalım. Yazmadaki son haline hep birlikte bakalım. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım. Bakın modelimizin son hali böyle. Çok şık, çok güzel bir model oldu hanımlar. Hem şöyle yazmamızın içindeki küçük çiçekleriyle hem de büyük çiçekleriyle uyumlu, şık, böyle çıtı pıtı bir model oldu hanımlar. Şöyle bakın. Hem yapılışı çok kolay, ütüsü çok kolay. Bakın. Çok harika bir model oldu. Ben şöyle şu iki rengini hazırlamıştım yapmak için ama zemin açık olduğu için şöyle içindeki mürdüm rengini de koymak istedim. Şöyle. Tam rengi çıkmıyor olabilir ama onu da oraya koymak istedim. Şöyle bakın. Çok güzel. Çıtı pıtı hoş bir model hanımlar. Ara modeli de bu şekilde. Siz isterseniz değiştirebilirsiniz. Başka bir model koyabilirsiniz. Yazmadaki bu sıklıkta gayet uygun. Bu sıklıkta yapılabilir. Zaten küçük çiçekler olduğu için biraz daha sıkı olursa güzel olur. Şu haliyle yapılabilir yani. Şöyle. Gerçekten çok hoş. Çok cici bir model oldu hanımlar. Şöyle bakın. Keloğlan modeline benzeyen değişik bir model. Hanımlar, bugünlük videomuz bu kadar. Videomu, modelimi beğendiyseniz beğeni butonuna basarak, ayrıca da kanalıma abone değilseniz lütfen abone olarak bana, kanalıma destek olun hanımlar. Yeni videolarda, yeni modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.